Arkadaşlar herkese merhaba, Volkan Manav ben. Bugün sizinle Galaxy S7 Edge'in Edge ekranına yakından bakmak istiyorum. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi burada Edge ekranımız var. Buna şu şekilde tıkladığımızda Edge kişilerini görüyoruz arkadaşlar. Buradan Edge kişilerini istediğimize tıkladığımızda bunları kendimiz ayarlayabiliyoruz. Ara ya da mesaj gönder seçeneği çıkıyor. Bence daha fazla seçenek çıkması lazım burada. Bu güzel bir özellik ama halen yetersiz bir özellik. Ya sadece arama ve mesaj çekmekten başka işte Facebook mesajı göndermek, WhatsApp mesajı göndermek ya da farklı farklı uygulamalar kullanılarak atıyorum mail atmak, yani burada birçok seçeneğin çıkması lazım. Ama halen sadece arama ve mesaj çekme seçeneği var. Bence oldukça yetersiz bu konuda. Samsung'u burada eleştiriyorum ben. Burada kendi kurduğumuz işte Twitter ana sayfasını görüyorsunuz. Twitter'ın işte burada akıyor gördüğünüz gibi. İşte buradan tweetlerimize ulaşıyoruz. Edge uygulamalarını görüyoruz. İstersek buradan artıya basarak Edge uygulamasını yükleyebiliyoruz. Atıyorum mesela Clash of Clans'ı buraya yükleyelim. Gördüğünüz gibi Clash of Clans buraya geldi. Burada işte görevlerimizi buraya şey yapabiliyoruz. İşte takvim, S-Note, efendim söyleyeyim, mail gibi bunları buraya ekleyebiliyoruz. Tekrar başa döndük. İsterseniz hemen şuradan şeye girelim. Ayarlara girelim arkadaşlar. Çok uzun uzadıya anlatmayacağım bunu size. Edge panellerini buradan tüm ayarlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Edge panelleri burada var arkadaşlar. İşte ama dediğim gibi halen yetersiz. Bana sorarsanız yetersiz. Mesela burada hava durumunu ekleyelim buraya arkadaşlar. İndir diyelim. İndir dediğimiz zaman yanlış hatırlamıyorsam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane burada şey var. Şu an ücretli ve ücretsiz uygulama var arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben biraz daha fazla Edge ekranı ile ilgili uygulamanın ve daha efektif kullanılmasını sağlayacak, daha yararlı bir şekilde kullanılmasını sağlayacak uygulamaları heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Ama halen yeterli seviyede değil bana sorarsanız. Umarım yeterli seviyeye ulaşır. Burada işte dilerseniz bunu bu şekilde aşağı indirebiliyorsunuz. Edge paneli nerede yer alması gerektiğine kendiniz karar veriyorsunuz. Ya da bunun ne kadar büyük küçük görünmesi gerektiğine karar veriyorsunuz. Konumu ayarlayabiliyorsunuz sağ tarafta ya da sol tarafta. İşte bunun ne kadar şeffaf görünmesi gerektiğine buradan ayarlayabiliyorsunuz şeffaflık seçeneğinden. Bunu çektiğimiz zaman da bu Edge feed'leri denilen bir özellik var biliyorsunuz. Bu kenarda şurada inceden bir Edge bildirimleri gösteriliyor. Bunu biraz sonra göstereceğim size ama ben hala bunun yeterli seviyede olmadığını düşünüyorum. Burada bazı şeyler var. Nedir o? Özür dilerim. Şuradan Edge feed'lerine girdiğimiz zaman burada bazı beslemeleri görüyoruz. Ama dediğim gibi hala yeterli seviyede değil. Mesela mail yok burada. Umarım mailler falan filan gelir. Hatta yani bırakın Yandex maili falan filan şey bile yok. Yani Gmail'in bile bildirimleri yok. Hürriyet'in seçeneği var. Bunu yükledim zaten. CNN Türk yok. CNN'in uluslararası şeyi var, feed'i var.
RSS beslemelerini buradan alabiliyorsunuz. Kullanıyorsanız hala. Bilmiyorum kullanan var mı yok mu. Söyleyebileceğim bu. İşte kaç saniyede zaman aşımı olduğunu söylüyorsunuz. Bu zaman aşımı süresiz sonunda Edge kaynağı zaman aşımını biraz sonra görürsünüz ne olduğunu. Hop o kalkıyor ve tekrar Always On Display özelliği geri geliyor. O da enteresan olmuş. Yani bunu kullandığınız zaman hemen şöyle göstereyim. Mesela şu anda RSS, özür dilerim, şu anda Edge Feed açıldı gördüğünüz gibi. Evet, güncelliyor şu an kendisini. Gördüğünüz gibi şu anda bize bildirimlerimizi gösteriyor. Hürriyet'in bildirimleri var. Şu an cevap sarama yok. Adım sayarı gösteriyor. Evet, böyle biraz bekleyelim. Bakın ne olacak şimdi. Özür dilerim. Bu arada biraz üzerinize afiyet. Grip mi oluyorum, ne oluyorum anlamadım. Bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Gayet güzel. İşte bunu eğer yani kullanırsanız gayet güzel ama ben daha iyi bir şekilde bunun kullanılabileceğini düşünüyorum. Çok daha iyi bir noktaya getirilebilir diye düşünüyorum ama halen benim istediğim seviyede değil arkadaşlar bu feed noktasında ve şu anda hop gördüğünüz gibi Always On Display özelliğine geçiş yaptı telefon. O RSS o şey feedle beslemesi bitti ve dediğim gibi Always On Display özelliği geri geldi. Biraz Always On Display özelliğine de bakalım. Hazır yeri gelmişken ben bunun da oldukça yetersiz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Şimdi Always On Display'de gösterilecek içeriği saat, takvim ve görüntü olarak seçiyorsunuz. Mesela takvim seçelim. Takvim stiline. İki tane takvim stilimiz var. Ya indir seçeneği de yok gördüğünüz gibi. Bence çok yetersiz. Yani daha farklı bir şey mutlaka yapılmalı. Böyle bir telefon için daha fazla şey olmasa. Görüntü diyelim mesela. Görüntüyü seçelim. 3 tane görüntü var burada. İndir seçeneği de yok gördüğünüz gibi. Yani 3 tane görüntüden birini kullanmak zorundasınız. Mesela gösterecek içeriği saati seçelim. Saat seçelim. Saat stilini belirleyelim. 3, 6, 7 tane saat seçeneği var. <laughs> Ve gördüğünüz gibi işte indir seçeneği de yok. Yani sadece bu 7 taneden bir tanesini seçmek zorundasınız. Bu noktada ben Samsung'u eleştireceğim. Çünkü daha fazla seçenek bize sunması lazımdı. Bunun yanında hem daha fazla seçeneğin yanında hem de kendimizin özelleştirebileceği bir Arayüzü mutlaka bize sunmalıydı diye düşünüyorum ama maalesef bunu bize tam olarak vermemiş. Umarım bundan sonraki güncellemelerde Always On Display özelliği de oldukça işe yarar bir hale gelir ve biz kendimiz bunu özelleştirebiliriz diye umuyorum, düşünüyorum. Telefonla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Çok size uzun uza işte şurasında bu var, burasında bu var falan filan diyecek değilim. Zaten telefonun TouchWiz arayüzünü oldukça yakından biliyoruz ve tanıyoruz. Söyleyebileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Yani Edge ekranı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ben telefonu çok beğendim. Sadece işte bu Edge ekranının daha iyi kullanabilmesi gerektiğini Galaxy S6 Edge'ten beri söylüyorum. Çok daha iyi bir şekilde bu özellik kullanılabilir ve kullanılabileceğine inanıyorum. Özellikle üçüncü parti geliştiricilerin bu noktada yoğun bir uğraş içinde olduklarını da biliyorum. Samsung'un da buna desteklerini veriyorum. Kısa bir süre içinde ben çok daha iyi bir noktaya geleceğini düşünüyorum bu Edge ekranının. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İncelememiz bitti. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteğiniz için tekrar tekrar teşekkürler.